Merhaba, selamlar arkadaşlar, hoş geldiniz. Ben Gökhan. Çekilişimiz sonuçlandı. Asıl kazananlardan bir kişiye ulaşabildik. O da şansımıza Selim abiye çıktı. Yedek kazananlara ulaştık. Asıl kazananlar maalesef geri dönüş sağlamadı arkadaşlar. 24 saat süreleri doldu. Hatta 48 saat süreleri doldu. Ulaşamadık kendilerine. 24 saatin sonunda zaten haklarını kaybetmişlerdi. Yedek kazananlara da ulaşmamız bayağı bir zor oldu. Neredeyse yedeğin yedeğine verecektik yani CP'leri. Zorla bedava CP veriyorduk. Hatta ben 5 kişiye vermek istiyordum. Hani bir 25.000 Joy para da ben katmak istedim Meta'nın yanına. Ama maalesef <laughs> olmadı yani. Ulaşamadık arkadaşlar. 4 kişiye gene söz verdiğimiz gibi 4 kişiye 25'er binden 100.000 joy parasını verdik. Siz siz olun, dikkatli olun arkadaşlar. Çekiliş zamanlarında çok uzun bir süre değil aslında. Bir ay falan bekletmedik. 10 gündü sadece. Çekilişin bitiş tarihine yakın Discord'unuzu kontrol edin arkadaşlar. Bu ve benzeri çekilişlere katılmak için kanala abone olmayı unutmayın. Mutlaka Discord'da da uğrayın arkadaşlar. Discord'dan birebir iletişime de geçebiliriz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.